Kaç kez biriyle tanıştınız? Bir arkadaş, bir meslektaş, bir sevgili ve o tesadüf hissini, rastlantı hissini yaşadınız. Ya da belki tam tersi, hayatınıza tam doğru zamanda bir ders vermek veya bir kapı açmak için girmiş gibi görünen biriyle karşılaştınız. Peki ya size bu karşılaşmaların göründüğü kadar rastgele olmayabileceğini söylesem? Ya görünürdeki bu rastlantısallığın arkasında işleyen daha derin bir yasa, enerjilerin bu evrende nasıl çekildiğini ve etkileşime girdiğini yöneten bir yasa olsaydı? Bugün, rezonans yasasından ve kimseyi tesadüfen tanımadığınız yönündeki güçlü fikirden bahsetmek istiyorum. Kendi enerjinizin, benzersiz titreşimsel imzanızın nasıl bir mıknatıs gibi davrandığını, içsel durumunuzla rezonansa giren insanları ve deneyimleri hayatınıza çektiğini keşfedeceğiz. Bunun nasıl çalıştığını anlamak için bilime, sinir bilime, kuantum fiziğine, epigenetiğe dalacağız ve daha da önemlisi, gerçekten olmak istediğiniz kişiyle daha uyumlu bağlantılar çekmek için kendi enerjinizi bilinçli olarak nasıl değiştirmeye başlayabileceğinizi anlayacağız. Tesadüf kavramına meydan okumaya ve kendi frekansınızın gücünü keşfetmeye hazır mısınız? Harika. Bu yolculuğa başlayalım. İlişkilerimizde rezonans yasasını anlamak için öncelikle bizlerin insan olarak nörolojik ve enerjetik düzeyde nasıl işlediğimizi kavramamız gerekiyor. Deneyimlerimiz, özellikle tekrarlananlar ve duygu yüklü olanlar, beynimizi şekillendirir. Düşündüğümüz her düşünce, hissettiğimiz her duygu, belirli sinirsel bağlantıları güçlendirerek sinir ağları veya sinirsel kalıplar dediğimiz şeyi yaratır. Eğer sürekli olarak yeterince iyi değilim diye düşünüyorsanız, bu inanç için bir sinir devresini güçlendiriyorsunuz demektir. Eğer sık sık kaygı hissediyorsanız, beyninizi ve bedeninizi bu duygusal duruma koşulluyorsunuzdur. Bu pekiştirilmiş sinirsel kalıplar bizim alışılmış varlık halimiz haline gelir, kişiliğimizi ve en önemlisi enerjetik imzamızı tanımlayan tanıdık düşünce ve duygu kombinasyonu. Bu süreç sürekli bir döngü içinde işler. Düşünceleriniz karşılık gelen duyguları yaratır. Bu duygular daha sonra sonraki düşüncelerinizi etkiler. Bu da aynı duyguları pekiştirir. Bu düşünce-duygu döngüsü, genellikle otomatik pilotta çalışan, algılarımızı, kararlarımızı ve davranışlarımızı dikte eden bilinçaltı bir program haline gelir. Eğer güvensizlik düşünceleri ve korku duyguları döngüsüne sıkışıp kalmışsanız, bu sizin baskın biyokimyasal ve enerjetik gerçekliğiniz haline gelir. Ve işte can alıcı nokta. Bu duygusal durumlar sadece öznel hisler değildir. Ölçülebilir elektromanyetik alanlar üretirler. Daha önce gördüğümüz gibi, özellikle kalp, bedenin dışına yayılan, duygusal durumumuzun bilgisini taşıyan güçlü bir alan üretir. Korku, öfke, hayal kırıklığı tutarsız, kaotik bir alan yaratır. Sevgi, şükran, neşe tutarlı, düzenli ve yüksek frekanslı bir alan yaratır.
Alışılmış varlık halinizden, düşünceler ve duygular, üretilen baskın elektromanyetik imzanız, etrafınızdaki enerji alanına sürekli olarak yayınladığınız sinyaldir. Ayrıca, geçmiş deneyimlerimiz, özellikle duygusal olanlar, sadece beyinde değil, bedende de depolanan geniş bir anı kütüphanesi yaratır. Bu duygusal hafıza, şimdiki gerçeklik algımızı renklendiren bir filtre görevi görür. Eğer geçmiş ilişkilerde incindiyseniz, bilinçaltında yeni etkileşimlerde tehlike veya reddedilme işaretleri arayabilirsiniz, bunlar gerçekten orada olmasa bile. Duygusal hafızanız geçmişi şimdiye yansıtıyor ve bu yansıtmada enerjetik imzanızın bir parçasıdır. Dünyayı kelimenin tam anlamıyla koşullanmış varlık halinizin merceğinden çeker ve algılarsınız. Eğer düşüncelerimiz ve duygularımız yaydığımız bir elektromanyetik imza yaratıyorsa, bu yayın nerede alınıyor ve başkalarının enerjisiyle nasıl etkileşime giriyor? İşte burada kuantum olasılıklar alanının büyüleyici alemine giriyoruz. Kuantum fiziği bize, duyularımızla algıladığımız maddi dünyanın ötesinde her şeyi ve herkesi birbirine bağlayan görünmez bir enerji ve bilgi alanı olduğunu söyler, birleşik alan. Bu, tüm olasılıkların deneyimlediğimiz gerçekliğe çökmeden önce olasılık dalgaları olarak eş zamanlı olarak var olduğu saf bir potansiyel alanıdır. Biz bu alandan ayrı değiliz, onun uzantılarıyız ve bilincimiz, odaklanmış enerjimiz bu alanı etkileyen gözlemci olarak hareket eder. Net bir düşünceyi, niyet, yüksek ve tutarlı bir duyguyla enerji birleştirdiğimizde, bu alana güçlü bir sinyal göndererek sonsuz olasılıklar arasından belirli bir potansiyeli seçmiş oluruz. Bu, bir istasyonu yakalamak için bir radyoyu belirli bir frekansa ayarlamak gibidir. Enerjetik imzanız, deneyimleyeceğiniz gerçekliklerin ve bağlantıların frekansına ayarlanır. İşte kuantum tutarlılığının insan ilişkilerine girdiği yer burasıdır. İki kişi benzer veya tamamlayıcı frekanslarda titremeye başladığında, enerji alanları daha büyük kuantum alanı içinde rezonansa girebilir. Bu rezonans, karşılıklı bir çekim, bir eşzamanlılık yaratır. Alan, sonsuz zekasıyla bu rezonans enerjileri arasındaki bağlantıyı kolaylaştırmak için koşulları, beklenmedik bir karşılaşma, doğru zamanda gelen bir mesaj, paylaşılan bir düşünce düzenleyebilir. Bu tesadüf değildir. Bu, yayınlanan frekanslara yanıt veren alan fiziğinin işleyişidir. Gözlemcinin temel rolünü hatırlayın. Kuantum dünyasında gözlemleme eylemi gözlemleneni etkiler. Odaklanmış bilinciniz, yönlendirilmiş dikkatiniz, enerjetik beklentiniz, varlık halinize dayalı olarak, kelimenin tam anlamıyla olasılık dalgalarını somut deneyimlere çökertir. Eğer dünyayı sürekli olarak eksiklik, korku veya ayrılık merceğinden gözlemliyorsanız, bu görüşü doğrulayan olasılıkları çökertiyorsunuz demektir.
Eğer dünyayı bütünlük, sevgi ve bağlantı halinden gözlemlemeye başlarsanız, bu yeni frekansı yansıtan insanlarla karşılaşmalar da dahil olmak üzere farklı bir olasılıklar kümesini çökertmeye başlarsınız. Deterministik bir kaderin kurbanları olmaktan çıkıp, enerjimizi kuantum alanındaki olasılıkları seçmek için kullanan bilinçli ortak yaratıcılar haline geliriz. Şimdi, birçoğunuzun sorabileceği soru şu: eğer bilinçli olarak sevgi ve bağlantı istiyorsam, neden bunu yansıtmayan insanları veya durumları çekmeye devam ediyorum? Neden aynı acı verici kalıpları tekrarlıyor gibi görünüyorum? Cevap, çoğu zaman bilinçaltı kalıplarımızda ve bunların rastgele gibi görünen bu karşılaşmaları nasıl şekillendirdiğinde yatar. Daha önce de belirttiğim gibi, günlük düşüncelerimizin, duygularımızın ve davranışlarımızın yaklaşık yüzde doksan beşinin bilinçaltımız tarafından yönetildiği tahmin ediliyor. Bilincin altındaki seviyede çalışan, yaşam boyunca özellikle çocuklukta öğrendiğimiz ve koşullandığımız programları çalıştıran zihin kısmı. Bu programlar kendimiz hakkındaki değerliyim, yeterince iyi değilim, başkaları hakkındaki insanlar güvenilirdir, erkekler her zaman terk eder ve dünya hakkındaki dünya güvenlidir, dünya tehlikelidir temel inançlarımızı içerir. Bu bilinçaltı programları enerjetik imzamızın ana programcısı olarak hareket eder. Bilinçli zihniniz sevgi dolu ve saygılı bir partner istese bile, eğer baskın bilinçaltı programınız sevgiyi hak etmiyorum veya ilişkiler tehlikelidir ise, alana ileteceğiniz en güçlü frekans bu olacaktır. Ve rezonans yasası gereği bu altta yatan inancı doğrulayan insanları ve durumları çekme eğiliminde olursunuz. Umut verici görünen ancak sonunda tam da programınızın öngördüğü gibi ulaşılamaz, eleştirel veya saygısız olduğu ortaya çıkan biriyle tanışabilirsiniz. Bu şanssızlık değildir. Bu, bilinçaltınızın kendi kökleşmiş inançlarını doğrulamak için bir enerjetik geri bildirim döngüsü yaratmasıdır. Bilinçaltı beklentileriniz, dış gerçekliğinizde doğrulamalar yaratır. Bu nedenle rastgele karşılaşmalar, özellikle tekrarlayan bir kalıp izleyenler, ister olumlu ister olumsuz olsun, nadiren rastgeledir. Onlar mesajlardır. Onlar size kendi içsel durumunuzun içeriğini, özellikle de bilinçaltınızınkini geri yansıtan aynalardır. Diğer kişiyi veya koşulları suçlamak yerine bu karşılaşmaları deşifre etmeye başlayabiliriz. Kendinize sorun. Bu kişi veya bu dinamik, kendi inançlarım veya korkularım hakkında neyi yansıtıyor? Loglama. Bu bende hangi tanıdık kalıbı etkinleştiriyor? Buradaki ders veya büyüme fırsatı nedir? Karşılaşmaları geri bildirim olarak, kendi içsel programlamanız hakkında değerli bilgiler olarak görmek, kalıpları değiştirmeye ve farklı deneyimler çekmeye başlamak için ilk güçlü adımdır.
Eğer çekim kalıplarını değiştirmenin anahtarı bilinçaltı programlarımızda ve enerjetik imzamızda yatıyorsa, otomatik pilotta çalışan bu sürece nasıl müdahale etmeye başlayabiliriz? Cevap, iç gözlemciyi geliştirmekle, meta bilinç dediğimiz şeyi, kendi düşüncelerinizi, duygularınızı ve tepkilerinizi onlarla otomatik olarak özdeşleşmeden gözlemleme yeteneğini geliştirmekle başlar. Bir duruma, özellikle duygu yüklü bir duruma tepki verdiğimiz çoğu zamanı düşünün. Genellikle biz programızdır. Düşünce ortaya çıkar, aramadı, umursamıyor, duygu ateşlenir, korku, öfke ve otomatik davranış takip eder. Endişeli mesajlar göndermek, bir arkadaşa şikayet etmek. Tamamen tepkiye dalmış, onunla özdeşleşmişizdir. Metabilincin gücü, uyaran ile tepki arasında bir boşluk yaratmakta yatar. Bu, bir adım geri atıp düşünceyi gözlemleme. Ah, işte umursamadığı düşüncesi. Duyguyu gözlemleme, ilginç, göğsümde korku hissediyorum. Yeteneğidir. Düşünceye mutlaka inanmadan veya duygu tarafından sürüklenmeden. Bu beceriyi nasıl geliştirebiliriz? Kasıtlı pratik gerektirir. Gün boyunca küçük anlarla başlayın, duraklayın ve kendinize sorun. Şu anda ne düşünüyorum? Şu anda ne hissediyorum? Yargılamadan sadece merakla gözlemleyin. Resmi meditasyon, gözlemci için yoğun bir eğitimdir. Oturup nefesi veya gelip giden düşünceleri onlara tutunmadan gözlemleyerek bu özdeşleşmemiş farkındalık kasını güçlendiriyorsunuz demektir. Başka bir teknik, güçlü bir duygu ortaya çıktığında onu adlandırmaktır. Bu kaygı, bu öfke, basitçe adlandırma eylemi bir ayrım yaratır. Kendinize bu düşüncenin, duygunun kim farkında diye sormak da özdeşleşmeyi gözlemciye kaydırmaya yardımcı olur. Bu pratiğin amacı otomatik kalıpların kesintiye uğratılmasıdır. Alışılmış bir düşünceyi veya duyguyu her zamanki gibi ondan tepki vermeden gözlemlediğiniz her seferinde eski sinir devresini zayıflatıyor ve eski enerjetik imzayı pekiştirmeyi reddediyorsunuz. Enerjinizi geçmiş programdan çekiyorsunuz. Bilinçli gözlemin yarattığı bu boşluk, gerçek özgürlüğün ve seçim yapma yeteneğinin bulunduğu yerdir. Bu otomatik olarak tepki vermeden gözlemleme yeteneği, bizi genişlemiş şimdiki an veya cömert şimdiki an dediğim şeye yeniden bağlar. Geçmişin kuruntularında veya gelecek hakkındaki, genellikle geçmişin programlarına dayanan kaygılarda kaybolmadığımızda, şimdiki anın bütünlüğüne ve gücüne erişebiliriz. İşte bu mevcudiyet halinde, koşullanmalardan özgürleşmiş olarak yeni seçimlerin, yeni enerjilerin ve sonuç olarak yeni bağlantıların ortaya çıkabileceği kuantum olasılıklar alanına erişimimiz vardır. Gözlemci olmak, geçmişin hapishanesinden çıkıp şimdiki anın sınırsız potansiyeline girmenin kapısıdır.
Eğer sadece düşüncelerinizi ve duygularınızı tepki vermeden gözlemlemeyi öğrenerek geçmişin kalıplarından kurtulabileceğiniz fikri anlam kazanmaya başlıyorsa, eğer bu farkındalığın özgürleştirici gücünü hissediyorsanız, o zaman bu içgörüyü tanıyın, hemen şimdi beğen düğmesine tıklayın, bu yeni olasılığı gözlemleme ve takdir etme eylemi olarak. Teşekkürler. Gözlemlemek ilk adımdır, ancak kökleşmiş kalıpları gerçekten dönüştürmek ve enerjetik imzamızı derinlemesine değiştirmek için gözlemin ötesine geçip aşkın meditatif hallere girmemiz gerekir. İşte bu hallerde bilinçaltının işletim sistemine doğrudan erişebilir ve yeniden koşullandırma ve yeni bir gerçeklik yaratma işine başlayabiliriz. Bu derin meditatif hallerde beyinde neler olur? Atölyelerimizde yaptığımız binlerce beyin taraması sayesinde dikkate değer nörolojik değişiklikler gördük. İnsanlar analitik zihnin ötesine geçip daha derin rahatlama ve içsel odaklanma hallerine girdikçe beyin dalgası paternleri değişir. Beta dalgalarından normal uyanıklık hali genellikle stresle ilişkilidir. Alfa dalgalarına rahatlama, yaratıcılık ve sonunda teta dalgalarına uyanıklık ile uyku arasındaki alacakaranlık hali, bilinçaltına erişim ve hatta delta'ya, derin uyku, ancak çok derin meditasyonlarda da erişilebilir, iyileşme ve yenilenme ile ilişkilidir geçerler. Bu daha yavaş frekanslar neden önemlidir? Çünkü işte bu hallerde bilinçli zihin ile bilinçaltı zihin arasındaki perde incelir. Beyin daha telkine açık, daha plastik, yeni bilgilere ve yeni programlamalara daha açık hale gelir. Bu, işletim sisteminizin kaynak koduna erişmek gibidir. Alfa ve teta'da korku ve sınırlamaya dayalı eski programları kaldırmaya ve sevgi, güven ve bütünlüğe dayalı yeni programları yüklemeye başlayabiliriz. Bu sürecin bir parçası otobiyografik benliğin çözülmesini içerir. Ortak kimliğimiz, ben duygumuz, derinden geçmiş anılarımıza, koşullanmalarımıza, kişisel tarihimize bağlıdır. Derin meditasyonlarda bu sınırlı kimliğin ötesine geçmeye çalışırız. Boşluğa, enerjiye, saf bilince odaklanarak hiç kimse, hiçbir beden, hiçbir şey, hiçbir yerde, hiçbir zamanda haline gelerek geçici olarak geçmişin programlarından koparız. Eski kimlikte sıkışmış enerjiyi serbest bırakırız. Ve işte bu hiçlik halinden, bu saf potansiyel boşluğundan sonsuz olasılıklar alanına gerçekten erişebiliriz. Artık bilinen geçmiş tarafından tanımlanmadığımızda, bilinmeyen ve arzulanan geleceğin ortaya çıkması için alan açarız. İşte bu aşkınlık halinde yaratmak istediğimiz geleceğin uyumlu bağlantılar ve ilişkiler de dahil olmak üzere net niyetini ve yüksek duygusunu tanıtabiliriz. Yeni bir rezonans gerçekliği için enerjetik tohumları ektiğimiz yer burasıdır. Öğrencilerimizden bu derin meditasyon hallerine ulaşıp alanla bağlantı kurduktan sonra şaşırtıcı eş zamanlı karşılaşmalar yaşayan, genellikle bu yeni bilinç seviyesinde onları bekliyormuş gibi görünen ruh eşlerini veya arkadaşlarını bulan pek çok hikayeyi hatırlıyorum. Eski benliğin aşılması, yeni rezonans bağlantılarına kapıyı açan şeydir.
Meditasyon yoluyla zihnimizi ve varlık halimizi değiştirme yeteneğimiz sadece öznel bir deneyim değildir. Gerçek biyolojik sonuçları vardır. Bu da bizi epigenetikin büyüleyici alanına ve kişisel frekansımızı hücresel düzeyde değiştirme olasılığına götürür. Uzun süre genlerimizin kaderimiz olduğuna, genetik mirasımıza hapsolduğumuza inandık. Ancak epigenetik bu görüşü devrim niteliğinde değiştirdi ve genlerimizin çevreden gelen sinyallerle açılıp kapatılabilen ışık anahtarları gibi olduğunu gösterdi. Ve tahmin edin, genlerimizin aldığı en güçlü çevresel sinyallerden biri nedir? İçeriden gelen sinyaller. Düşüncelerimiz, duygularımız ve bilinç hallerimiz. Kronik stres, korku veya içerleme içinde yaşadığımızda hastalıklar ve yaşlanma ile ilişkili genleri aktive edebilen ve sağlık ve uzun ömürle ilişkili genleri devre dışı bırakabilen kimyasal sinyaller, stres hormonları, inflamatuar moleküller gönderiyoruz. Ancak tam tersi de doğrudur. Sevgi, şükran ve neşe gibi yüksek duyguları geliştirdiğimizde, meditasyon yoluyla kalp-beyin tutarlılığı hallerine girdiğimizde, farklı kimyasal sinyaller, refah hormonları, antiinflamatuar moleküller gönderiyoruz. Bunlar onarım, büyüme ve gençleşme genlerini aktive edebilir. Bilincimiz aracılığıyla gen ifademizi etkileme yeteneğine sahibiz. Bu, bedenimizin hücresel yenilenmesini bilinçli olarak yönlendirebileceğimiz anlamına gelir. Hücrelerimiz sürekli olarak kendilerini değiştiriyor ve yeni hücrelerin kalitesi aldıkları sinyallerden etkileniyor. Eğer bedeninizi sürekli olarak stres kimyasına boğuyorsanız, yeni hücreler bu ortamda inşa edilecektir. Ancak sürekli olarak yüksek halleri geliştiriyorsanız, daha sağlıklı, daha canlı, daha genç hücrelerin inşasını destekleyen bir biyokimyasal ortam yaratıyorsunuz. Kelimenin tam anlamıyla biyolojinizi ve onunla birlikte enerjetik imzanızı içeriden yeniden programlayabilirsiniz. Bunu dönüştürücü deneyimlerde görüyoruz. Radikal bilinç değişiklikleri yoluyla ciddi hastalıkların üstesinden gelen insanlar, yeni bir amaç bulduktan veya travmatik bir geçmişten kurtulduktan sonra gençleşmiş gibi görünen insanlar. Bunlar anormallikler değildir. Bunlar zihnin ve enerjinin madde üzerindeki gücünün örnekleridir. Kişisel frekanslarını o kadar derin bir düzeyde değiştirdiler ki biyolojileri yanıt verdi. Bu çalışmanın nihai amacı yeni bir kişisel enerji alanı yaratmak ve sürdürmektir. Gözlemlemeyi, meditasyonu, yüksek duyguları geliştirmeyi ve geçmişi bırakmayı sürekli olarak uygulayarak sadece zihninizi ve beyninizi değiştirmekle kalmaz, aynı zamanda biyolojinizi yeniden programlar ve tamamen yeni bir enerjetik imza, sevgi, bütünlük, güven ve açıklık frekansı yaratırsınız. Ve rezonans yasası gereği hayatınıza onunla uyum içinde titreşen insanları ve fırsatları çekmeye başlayacak olan işte bu yeni frekanstır.
Bu yeni enerjetik imza kurulduğunda artık ilişkilerin bilinçli tezahür ettirilmesine çok daha güçlü ve uyumlu bir şekilde yaklaşabiliriz. Artık pasif olarak beklemek veya dışarıdan kontrol etmeye çalışmak değil, odaklanmış ve tutarlı enerjinizi kullanarak kuantum alanından doğru bağlantıları çekmek söz konusudur. İlk adım, enerjetik tutarlılıkla birleştirilmiş niyet netliğidir. Bir ilişkide gerçekten ne istiyorsunuz? Ve sadece yüzeysel özellikler düşünmeyin. Enerjiyi, bağlantının özünü düşünün. Nasıl hissetmek istiyorsunuz? Bir partnerde hangi varlık niteliklerini arıyorsunuz ve daha da önemlisi, kendiniz hangi nitelikleri geliştiriyorsunuz? Niyetiniz net olmalı, ancak aynı zamanda karşılık gelen duygusal enerjiyle de yüklenmelidir. Sevgi isteyip korku hissedemezsiniz. Çekmek istediğiniz sevgi, güven ve açıklık enerjisi olmalısınız. Düşünce ve duygu hizalanmalı, alana tutarlı bir sinyal yaratmalıdır. Yaratıcı imgeleme ve varlık halini bedenleme burada çok önemli araçlardır. Daha önce konuştuğumuz gibi arzulanan ilişki hakkında düşünmek yeterli değildir. Sanki zaten gerçekmiş gibi hissetmeniz gerekir. Meditasyonlarınızda kendinizi bu bağlantıyı yaşarken, neşeyi, saygıyı, tutkuyu, ortaklığı hissederken imgeleyin. Zihinsel imgeden daha önemlisi bedeninizdeki histir. Bedeninize bu gelecekteki gerçekliğin nasıl bir şey olduğunu duygusal olarak öğretin. Bunu yaparak fiziksel tezahürden önce biyolojinizi ve enerjetik imzanızı değiştiriyor, bu deneyim için mıknatıs haline geliyorsunuz. Önemli ve genellikle zorlayıcı bir unsur sonuçlara, özellikle de nasıl ve ne zamana olan bağlılığın üstesinden gelmektir. Belirli bir kişiye veya belirli bir zaman çizelgesine çok fazla bağlandığımızda enerjimiz daralır, yoksunluğa ve kontrole geri döneriz, bu da alanın akışını engeller. Gerçek ustalık, net vizyonu ve yüksek duyguyu sürdürmek ve sonra bırakmaktır. Evrensel zekanın ayrıntıları mümkün olan en iyi şekilde, belki de hayal bile edemeyeceğiniz şekillerde düzenleyeceğine güvenmektir. Bu teslimiyet, sürece olan bu güven, kendi başına eşzamanlılığın gerçekleşmesine alan açan yüksek bir frekanstır. Ve doğru yolda olduğunuzu nasıl anlarsınız? Eşzamanlılıklara dikkat edin. Küçük tesadüfler, beklenmedik karşılaşmalar, doğru zamanda gelen bilgiler, akışta olma hisleri, bunlar kazalar değildir. Bunlar evrenin göz kırpmaları, enerjinizin alanla hizalandığının ve işlerin yeni frekansınıza yanıt olarak hareket etmeye başladığının doğrulamalarıdır. Bu işaretleri içsel çalışmanıza devam etmek için teşvik olarak kullanın. Ve böylece son entegrasyona geliyoruz, rezonans yasasını. Günlük yaşamda nasıl yaşarız? Bu sadece meditasyonda yapılan bir şey değildir. Bir varoluş biçimi, sürekli bir bilinç ve enerji yönetimi pratiğidir. Bu, günlük bir enerji yükseltme pratiği ile başlar. Her gün meditasyonunuz için, şükran geliştirmek için, yüksek duygularla bağlantı kurmak için, kendinize bakmak için zaman ayırın. Bunu dişlerinizi fırçalamak gibi bir öncelik haline getirin.
Bu sizin enerjetik hijyeninizdir, frekansınızı yüksek ve net tutmak için esastır. Her karşılaşmayı, her etkileşimi kalıpları tanıma ve büyüme fırsatı olarak kullanın. Sizi zorlayan veya eski bir kalıbı etkinleştiren biriyle karşılaşırsanız, suçlamak yerine sorun. Bu bana kendim hakkında ne gösteriyor? Buradaki iyileşme veya bilinçli seçim fırsatı nedir? Tetikleyicileri öğretmenlere dönüştürün. Frekansınızı şükranla yükseltin. Bunu gün boyunca sürekli bir pratik haline getirin. Küçük şeyler için, büyük şeyler için, sizi güçlendiren zorluklar için, etrafınızdaki güzellik için şükredin. Şükran, en yüksek titreşimlerden biridir ve harika bağlantılar da dahil olmak üzere şükredilecek daha fazla şey için güçlü bir mıknatıs görevi görür. Ve son olarak, bilinçli olarak ilişki ağınızı oluşturmaya başlayın. Enerjiniz değiştikçe artık yeni frekansınızla rezonansa girmeyen insanlardan doğal bir uzaklaşma hissedebilirsiniz. Bunun zarafetle olmasına izin verin. Aynı zamanda enerjinizi ve dikkatinizi size ilham veren, sizi yükselten, geliştirmekte olduğunuz bilinci ve değerleri yansıtan insanlarla bağlantılar kurmaya yönlendirin. Arkadaşlarınızı, mentorlarınızı, partnerlerinizi zamanı geldiğinde sadece yüzeysel kimyaya göre değil, derin enerjetik rezonansa göre seçin. Unutmayın, rezonans yasası acımasız ve kişisel değildir. İstediğinizi çekmezsiniz. Enerjetik olarak neyseniz onu çekersiniz. İyi haber şu ki, kim olduğunuzu değiştirme, frekansınızı yükseltme, programlarınızı yeniden yazma gücüne sahipsiniz. Kimseyi tesadüfen tanımazsınız. Yolunuza çıkan her insan bir yansıma, bir haberci, bir fırsattır. Soru şu: mesajı dinliyor musunuz? Ruhunuzun gerçekten özlemini duyduğu bağlantıları çeken enerji olmaya hazır mısınız? Eğer rezonans yasası ve kendi enerjiniz aracılığıyla uyumlu ilişkileri çekme gücü hakkındaki bu derin gerçeklik bakış açınızı değiştirdiyse, eğer bu yasadan bilinçli olarak yaşamaya hazırsanız, o zaman bu anlayışı demirleyin. Yorumlara gidin ve bu temel enerjetik bağlantıyı tanımlayan kelimeyi yazın. Kelime rezonans. Bu, evrenin size her zaman içeride çaldığınız müziği geri yansıttığının sürekli hatırlatıcısı olsun. Bugünkü muhteşem varlığınız için teşekkür ederim. Anlamlı ve uyumlu bağlantılarla dolu bir hayat yaratma gücü kelimenin tam anlamıyla içinizde, kendi enerjinizde. Bugün sevginin, neşenin ve bütünlüğün frekansını ayarlamaya başlayın ve evrenin nasıl yanıt verdiğini izleyin. Bir sonrakine kadar.